Evet arkadaşlar, bugünkü kahve serimizde yanına waffle da eklendi.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugünkü kahve sohbetimiz empati kurmak. Yani empati kuramayan insanlar için daha çok, yani biz kurduğumuz için ama tabii kuramayanlar da var. Yani bugünkü konumuz arkadaşlar kısacası empati kurmak. Empati niye insanlar kuramıyor ya da niye kurmak istemiyor? Bunu biraz da tartışmak üzere böyle bir yayın açalım dedik.
Ay pardon.
Bu güzel durdu ha.
Evet dedim, çok iyi yaptın.
Evet. Önümüz görünüyor mu acaba?
Pek gözükmüyor gibi. Acaba bunu buraya mı koysak? Şu çayla beraber arkasında.
Ya sıkıntı, şunu şöyle yapalım.
Bence çok güzel ayarlamıştın. Ha tamam. Ama bu defa dengesi kayboldu. Düşecek aşkım.
Sıkıntı yok, onu ayarlarım ben. Şu çikolatayı da önüne koydum mu?
Tamam.
Tamam, sana mis gibi oldu sana. Aha.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz, evet, waffle'ımızı tabi ekrana göster, bana göstermene gerek yok. Evet, Naime EROL Aydın'dan.
Bakalım siz anlayacak mısınız arkadaşlar? Sefa anlamadı.
Aa, yok anlamadım. Sefa mı ne yazmış?
Evet, Sefa yazıyor.
Ha.
<laughs> Dağıldı sadece.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar bir Kurdish Coffee yaptım, bir tadına bakayım.
Eline sağlık aşkım.
Üstünü bir şey kapladı.
Kaymak. Değiştirmek istersen değiştirebilirsin.
Evet, güzel. Arkadaşlar bugünkü konumuz empati kurmak. Yani empati kuramayan insanlar için daha çok. Çünkü insanlar gerçekten empati kuramıyor. Yani karşındaki insanı düşünemiyor.
Evet. Yani sence bu noktada yani nelerde eksik insanlar? Empati nedir? Ama önce
Yani karşıdaki insan üzülüp üzülmediği umurlarında değil yani. Onlar için o an gülmek, eğlenmek önemli. Zaten empati kursa böyle bir şey olmazdı. Dünya genel empati kursaydı zaten fakirlik olmazdı, açlık olmazdı.
savaş olmazdı.
Yani o insan insanın halinden anlardı.
Evet. Sadece espri anlamında bir empati yoksunluğu yok aslında. Birçok alanda empati yoksunluğu var.
Birçok alanda aynen.
Peki senin hayatını en çok hangi empati yoksunlukları etkiliyor aşkım?
Yani insanların yani karşındaki insanların duygusunu anlayamaması yani. Öyle yani onun için önemli değilsin yani. Onun için o anlık işte ne bileyim gülme aracı gibi. İstediğini diyebilir, gülebilir. Ama karşıdaki insanın duygu ve düşüncesini düşünemez yani. Bu adam üzüldü mü, kırıldı mı ya da utandı mı?
Ya da onun hayatını çok derinden etkileyecek bir şey mi söyledim? Yalan yanlış.
Evet.
Doğru ya da doğru bile olsa mesela yani derinden etkileyecek bir şey mi söyledim?
Yani genelde böyle bir şey var yani.
Ki bunun yanlış olması daha büyük bir sıkıntı.
Evet. Bizde bizim gibi insanlar da daha çok empati kurduğu için artı hayır diyemediği için de çok çekiyor. Yani hayır diyememek. Bir de başımıza çok iş açıyor.
Evet.
Aman o üzülmesin, aman o kırılmasın ama empati işte burada. Empati duygusu devreye giriyor. Diyorsun ki aman o üzülmesin, aman o şey olmasın ama bundan sonra ondan sonra ne oluyor? Senin o zaafını kullanıyor aslında insanlar.
Evet, ona yapılamaz.
Çünkü hayır diyemediğini biliyor.
Evet.
Tamam diyor, ben bunu diyor, kakalarım diyor kafasından, hallederim. Niye hayır diyememek duygusunu işte empati kurma şeyini kullanıyor insanlar. Maalesef böyle de bir şey var. Yani her doğru her yerde söylenmediği gibi her zaman her yerde de empati yapılamıyor.
Ama yapılması gerekiyor.
Herkes için yapılsa okey ama 5 kişi yapıp da 6 kişi yapmazsa o denge düzen bozuluyor. İnsanlar artık bu zaafı kullanmaya başlıyor.
Ve empati yapmayan insana karşı kendini korumak zorundasın.
Aynen. Şimdi o zaafı kullanıyor adam.
Yoksa empati yapanlara aynı gücü gösteremeyebilirsin. Bu da diğer insanlara haksızlık olmuş olur.
Aynen. Adam çünkü senin bu zaafını kullanıyor abi. Tamam diyor. Ben diyor tamam bu zaten ha yok da diyemiyor. Anladın mı? Seni bir şey yapıyor kafasından.
Evet.
Anladın mı? Niye hayır diyememenin orada zararını yaşıyorsun. Halbuki diyebilsen
Mesela neye hayır demek?
istemediğin bir şey mesela biri sana gelecek oturmaya ya da biri seni dışarı çağırıyor işte şurada oturalım. Gitmek istemiyorsun ama hayır da diyemiyorsun. Abi yani şey olamıyorsun yani anladın mı?
Evet.
Yani istemeye istemeye. Memnun musun değilsin ama.
Bu kötü bir şey ya. Ama derine indiğimizde aşkım
Kötü tabii.
yani kendi
Yani arkadaşlar ben mi yanlış düşünüyorum yani? Hayır diyememenin çok şeyini çekmiş bir insanım. Yani hayır diyememek, şimdi para konularına biraz gideceğim. Çünkü olayı daha iyi anlayın diye.
Şimdi para istedi insanlar verdim. Para istedin verdim. Niye? Hayır diyemediğin için. Ne oldu günün sonunda?
Ve bu arada verdin derken kendini zora sokarak verdin muhtemelen.
Evet arkadaşlar, kendimizi yani öyle vardı da vermedik.
Yani çok boldan vardı da değildi.
İşte hayır diyemedik, verdik. Ama günün sonunda şöyle bir laf ortaya çıktı. Verip kötü olacağıma vermeyip kötü olsaydım laf ortaya çıktı. İşte hayır diyememenin mesela burada cezasını çektin. Niye? Strese girdin, sinir oldun. Çünkü hayır diyemedin yani. Parayı verdin. Şimdi o parayı da geri almak istiyorsun. Alamadığın için stres oluyorsun, sinir oluyorsun, aklına takıyorsun. Ondan sonra diyorsun ki abi dertsiz başıma niye dert aldım?
Evet.
Yani dertsiz başıma niye dert aldım yani? Hayır diyebilseydim o an, dirayet gösterebilseydim, hayır diyebilseydim bunların hiçbiri başıma gelmeyecekti. Ve günün sonunda kötü gene sen oluyorsun. Paranı istediğin için. Böyle de bir parantez içinde bir şans alın. Yani günün sonunda kötü sensin. Niye? Parayı sen istedin. Niye istedin yani?
Evet.
İstedin diye suçlusun. İstemeyeceksin. Böyle de bir durum var yani arkadaşlar. O yüzden atalarımız boşuna dememiş yani. Param var. Verip de mi seni kötü olayım, vermeyip de mi kötü olayım? Gerçekten doğru bir laf. Yerinizde olsam arkadaşlar vermeyip kötü olurum. Çünkü işin ucunda kötü olacaksın yani. O kaçınılmaz.
<laughs>
Para istemişse biri senden kötü olacaksın yani.
Burada bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar.
Evet.
Kesinlikle konu ister para olsun, ister vakit olsun, ister enerji olsun, ister başka bir şey olsun. Kendinizi önceliklendirin yani.
Aynen.
Kendinizi önceliklendirin. Yani demiyorum ki bencil ol.
Sen ona içinden geçen duygu vermemekse abi vermeyeceksin. İçinden geçen duygu ne mesela?
Kendine bir şey yapmaksa onu yapacaksın.
Vermekse ver tabi.
Çünkü kendine kul hakkına giriyorsun yani. Ya da gitmek istemiyor musun? Kendine vakit mi ayıracaktın? Hani başka bir şey mi yapacaktın? Reddedeceksin yani.
Aynen.
Üslubuyla ama kabaca değil yani. Üslubuyla reddedeceksin. Çünkü zaten aslında o kişi senin vaktini talep ediyorsa işte ne bileyim ya da gel işte şuraya gidelim falan filan diyorsa seninle gitmezse gidecek muhtemelen başka birine şey yapacak. Soracak yani. Aslında belki de senin gelmen çok önemli değildir. O an seni deniyordur yani. Bir yanında birinin olması önemlidir yani. Mesela bu böyle bir fikri bana Rahime söylemişti ve gerçekten çok mantıklı gelmişti yani insan davranışlarını incelediğimizde. Çünkü zaten illa senin olman önemliyse o insan zaten senin işte ruh halini, ihtiyacını, yorgunluğunu vesaire vesaire inceleyip ona göre sana bir şey söyler yani. Ya da iyi misin değil misin kontrol eder.
Kaynağa güvendim.
Bencilce senin ille de gelmeni talep etmez.
O yüzden sen önce kendini önceliklendirmelisin, ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmalısın. Ona göre bir şeyi kabul edip reddetmelisin. Yani konu para olduğunda da senin o parayla yapacak bir şeylerin varsa, planların varsa, ihtiyacın varsa, yani bu bir hayal de olabilir, hobi de olabilir, başka bir istek de olabilir. O zaman kendini önceliklendireceksin. Ama hani çok basit bir istek, hani senden çok daha ihtiyacı olduğunu düşündüğün bir insansa orada artık vicdanına karar vereceksin. Ama tabii bir de hani tek seferlik olan şeyler var.
Evet.
Sürekli bir şeyin adet haline, işte kural haline gelmesi durumu var yani. Bunlara göre şekil alacaksın yani. İyi niyetli düşüneceksin ama kendini de önceliklendireceksin yani. Bu kadar. Bunu öğrenmek bence zor ama yeni nesil biraz daha iyi bence bizim nesilden. Empati olayı da gerçekten hak edene empati yani. Ama kimseye kötülük yapmayalım yani arkadaşlar. Empati kurmamazlık değil. Yani empati çok yapıyorsak empati kuramayan insanlardan kendimizi sınır çizerek koruyacağız. Bu kadar basit ve zamanla zaten sizin kim empati kurabildiğini, kim kuramadığını ilk görüşte anlıyorsunuz ya da bir iki oturmada anlıyorsunuz. Ona göre kendi sınırınızı çizeceksiniz. Kendinizi koruyacaksınız. Bu kadar basit.
Evet.
Bu kadar basit yani.
Kesinlikle. Öyle eklemek istediğim bir şeyler var mı?
Eklemek istediğim bir şey kesinlikle kendi yani vaktinizi özellikle ben evet.
Kendinizi kullandırmayın bir de arkadaşlar. Yani kesinlikle içinden geçen o duygu. Yoksa yoktur.
Evet.
Yani insanlar işte burada mesela bu zaaflar kullanabiliyor arkadaşlar. Dünya dört dörtlük bir yer değil maalesef.
Evet.
İnsanlar insanların profilini okuyup ona göre hamleler yapabiliyor. Adam biliyor hayır diyemeyeceğini. Evet, ona göre bir şekil alıyor. O yüzden arkadaşlar içinden nasıl geçiyorsa. Biz zamanında yaptık o hataları, yanlışları yani. Ceremesini de çektik. Stres olduk ya. Hiçbir şey olmaz, stres oldum ya evin içinde.
Kendi kendine.
Durup dururken canım sıkıldı. Keyfim kaçtı. Niye? Hayır diyemediğim için. Yani o kararı alamadığım için. Niye? Niye yani? Niye kendi kendime eziyet ettim, zulüm ettim? Yani ben biraz paradan örnek verdim çünkü paradan biraz çok canım yandığı için o konudan gittim. Yoksa farklı şeyler de olur yani.
Ha para olsun ha başka bir şey olsun.
Eşya, eşya olur.
Ortak şey aynı yani.
Aynen, düşünce, duygu olur. Yani sonuçta yani her türlü, tabii her türlü bu manada diyorum.
Evet. Vakit geçirmek olur.
Ama kesinlikle yani arkadaşlar içinden nasıl geliyorsa. Benim içimden hiçbir zaman gelerek ben evet demedim yani çoğu konularda. Yani işte hayır diyememenin bir çektiği bir zararı çok yaşadım ben. Yani o duruşu hiçbir zaman sergileyemedim. Niye? Böyle büyüdük galiba. Başka aklıma bir şey gelmiyor.
Bugün çok dertlisin Sefa Bey.
<laughs>
Dertle alakası yok ya. Biraz tecrübelerimizi aktarıyoruz arkadaşlara diyelim.
Evet, tecrübelerimiz, evet.
Bunlar tecrübe ama tabi acı tecrübe yani. Deneyimlemeyin.
<laughs> Deneyimlemeden de
Şimdi burada <laughs>
hayatı öğrenemiyoruz.
evet, o da doğru şimdi yani bir şeyleri yaşayacağınız arkadaşlar. Ben şimdi yani bir şeyleri yaşadıktan sonra mesela şu an daha çok ayaklarım yere sağlam basıyor.
Evet.
Evet. Arkadaşlar aynen.
Kardeşimiz arıyor. Bize bir mola.
Müsaadenizle bu kadardı yani. Bugünlük kısa kahve molamız bu kadardı. Teşekkürler.